Gümüşlerimiz evde kararmaya yüz tutarlar ve onlar parlayınca biz de parlarız.
Ya işte.
İçimiz böyle harika olur. Bu gümüşleri nasıl parlatırız efendim?
Şimdi bunun için birkaç tane yöntem var.
Bak ne yaptı?
Bir tanesi şu alüminyum folyo.
Ne yaptı? Evet.
Ben yemek içmek için de artık mutfakta kullanmıyorum alüminyum folyoyu.
Evet.
Alzheimer'la ilgili çok ciddi şeyler anlatılıyor. Benim annem de Alzheimer hastasıydı. Bir taraftan aileden de olunca bir korkuyorsun, tedirgin oluyorsun.
Allah korusun. Evet. Ama senin beyin bu kadar çalışırken sana hiçbir şey olmaz maşallah.
Ama bu tip <laughs> diyorsun. Şimdi bir kabın içine, bir tencerenin içine alüminyum folyoları şöyle top top yapıp koyuyorum. Kaynatmak istediğim yüzüğüm olur, işte kolyem olur, bir çanak çömlek olur, minik sığacak bir şey.
Peki.
Onu içine ilave ediyorum.
Sıcak su mu isteyeceksin benden?
Evet, üstüne sıcak suyla isteyeceğim senden.
Limon sıktı.
Evet, üstüne limon sıkıyorum.
Yani bildiğimiz o gümüş parlatıcı, her yerde çok kolaylıkla bulunan krem tarzında temizleyiciler var.
Onları almıyorum.
Onlara alternatif.
Birincisi, kızmasınlar ama onları biraz pahalı buluyorum. İkincisi, o olmadan da bunu yapabildiğimi görüyorum.
Genelde de ne zaman gümüş parlattın o yoktur evde yani.
Yoktur, evet. Şimdi bunu biraz böyle kaynatıyorum ve yaklaşık bir yarım saat kadar içinde tutuyorum.
Oo.
Hiç ovmaya gerek kalmadan gümüşler alüminyumla birlikte pırıl pırıl hale geliyor.
Aa, çok merak ettim.
Şimdi diyeceksiniz ki yarım saat bunu bekleyip görme ihtimalimiz yok. Beyazladığını nasıl göreceğiz biz bunun? O zaman size başka bir alternatif söyleyeceğim. Bu ovmaya üşenenler için formül.
Peki.
Limon, karbonat ve alüminyum kaynatıyorsunuz. Ben ovmaya uğraşamam, kusura bakmayın. Gümüşüm var ama sevmiyorum diyenler için.
Diş macunu mu?
Diş macunu. Şimdi bak ne kadar kara. Değil mi? Şimdi başlıyorum ovmaya.
Ay Meltem abla mükemmelsin gerçekten. Seni sevdiğim için söylemiyorum yani. <laughs>
Ay canımsın sen benim. <laughs> Canımsın sen benim. Bak şimdi nasıl beyazlayacak, nasıl tertemiz hale gelecek. Şöyle ovmaya başladım. Bildiğiniz sabahları ve akşamları dişlerinizi fırçaladığınız diş macunu yardımıyla gümüşlerinizi, gümüş kolyelerinizi ve yüzüklerinizi, bak şu parlayan kısmını görüyor musun?
Bak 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 nasıl parladı, harika.
Hemen çıkar. Bak simsiyah çıkar. Gümüş parlatıcısı da alabilirsiniz. Bütçenizi rahatsız etmiyorsa, onunla çıkartmak daha kolay diyorsanız ki diş macunundan hiçbir farkı yok.
Ama yine senin bahsettiğin bu yöntem daha doğal bir yöntemden bahsediyoruz.
Evet, bence daha kolay ve evde her zaman bulunan malzeme.
Evet.
Ekstra bütçenizden bir para harcamanıza gerek yok. Bu şimdi diş macununla temizlenmiş hali.
Daha fazla ovsam daha güzel çıkacak. Böyle oturuyorum televizyonun karşısına, ben bunları Ebru'cum kararan ne varsa elime alıyorum.
Çok güzel bir şekilde böyle böyle.
Kolyeden yüzüğe hepsini minik minik ovuyorum.
Çok güzel oldu Meltem abla.
Ama mesela çatal bıçaklarınız varsa ve bunları tek tek elde parlatmak çok zor. Alüminyumu bir tencerenin içine koyuyorsunuz. Karbonat ve limon sıkıyorsunuz.
Bak açıldı, o bile açıldı.
Ve evet, bu da açılmaya başladı. Ve kaynatmaya başlıyorsunuz. Kaynadıkça gördüğünüz gibi bak rengi yavaş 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 açılmaya başlıyor.
Vay harika.
Şöyle ovdukça, sildikçe pırıl pırıl hale geliyor. Demek ki ne yapıyoruz? Ayrıca bir gümüş parlatıcısı almaya ihtiyaç duymuyoruz. Evde ve mutfağımızda bulunan malzemelerle biz bu işi her zaman halledebiliyoruz.
Evet harikasın.